Arkadaşlar, canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Özlem teyzenize hoş gelvediniz bakın. Bir yağmurlu günü, bir günden kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar geçen peynir ettik. Biliyorsunuz kardeşler. Peynire bidonlamadım. Sırfı sizi göstereceğim diye. Birazını yerleştirdim için arkadaşlar. Birazını da yerleştiriveriyorum. Arkadaşlar bak bir parça aldım. Bakın iyi veriyorum. Yemin ederim çok lezzetli arkadaşlar. Çok tatlı olmuş. Çok güzel olmuş kardeşlerim benim. Bunu böyle yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğimiz zaman yemesi aman tatlanma suyunu alması güzel oluyor arkadaşlar. Bunları kendimiz şimdi yiyiverelim. Bunun suyunu da o sudan ekleydim ben. Alt suyu var ya arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bidonla verdim. Biz büyük bidonların içinde diyoruz. Ben sizi göstermek için. Şunu bakın arkadaşlar. Peynirimiz oldu. Bunun iyice tatlanmasını istiyorsak, tuzunu muzunu içine almasını istiyorsak 1-2 gün sonra yiyebiliriz. Şu anda da yeriz. Biz şimdi anda diyeceğiz. Suyunu tadını alsın diye. Az tuzlu yiyen kardeşlerimiz az tuz katsın. Çok tuz yiyenler çok katsın. Ne yaptım? 10 kilo sütün içine bir su bardağı sirke, tam süt kaynamaya başladıktan sonra, fokurdumaya başladıktan sonra ben ocak ateşinde ettim. Şehirdeki kardeşlerimiz bilen gazlı dedi bili. Bir su bardağı biraz kayı tuzu kattım içine. Kaynamaya başlayınca, fokurdumaya başlayınca arkadaşlar elma sirkesinden tatlı kaşığıyla karıştırıverdim. Peyniri dönüştü. Biraz daha kaynadı bir 2-3 dakikada. Kaynadıktan sonra yere indirdim. Yere indirdikten sonra peynir alt iniyor, sarı suyu üstün çıkıyor arkadaşlar. Hemen ondan sonra indikten sonra kesenizin içini sıcaklığına katıp bastırın. Bir saat duru, yarım saat duru sizin bastırabilişiniz varlı. Ondan sonra açın, kesin, tuzlan, kon arkadaşlar. Biz bunu şimdi kahvaltı yiyeceğiz. Ekmek ettim dün. Hem orada bir ablamız vardı, onu ediverdim. Kepekli un, sırfı tarladan direkt değirmenden evi geliyor. Evde biz buna eşi mayayla katkı mayası diyor arkadaşlar. Sırfı hindi kahvaltıda yiyivereceğiz. Kendi ettiğimiz zeytin, kendi ettiğimiz, kendi limonumuz, kendi zeytinyağımız. Oğlum bugün cumartesi evde, yeğenim geldi. Oğlum, o da oğlum. Onları kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Kendi benim kızlarımın yumurtası. Köy hayatından bizler de doğalız arkadaşlar. Tavuğumuz doğal, yumurtası doğal, unumuz doğal, ekmeğimiz doğal, odun ateş doğal. Zeytin, limon, peynir hepsi kendi ettiğimiz arkadaşlar. Uzun yaşamın sırrı derler ya Ege bölgesi uzun yaşam, uzun yaşam. İn dağlarından Ya ovalarından bal akıyor. Gerçekten doğru. Bin bir topraklarımızda bin bir çeşit her şey yetişiyor arkadaşlar. Gerçekten biz hani bir cennette yaşıyoruz. Allah'ım bin kere şükür olsun, topraklarımız çok verimli arkadaşlar. Buğdayımızdan, unumuzdan, yumurtamızdan, zeytinimizden, incirimizden, aklınıza gelecek bin bir çeşit zepseyle, meyveyle, her şeyle karşınızdayız. Başımın üstünde yeriniz var. Her zaman gelin arkadaşlar. Siz benim kalbimdesiniz. Siz de inşallah ben de sizin kalbinizdeyim arkadaşlar. Yine size bir cumartesi günü bugün günlerden kendi yaptığım ürünlere bir tanıt veren, bir şey veren dedim. Hatta geçen gün arkadaşımızdan hani yaylaya gittim ya arkadaşlar. Bakın kendi adı çayları. Şunu bakın arkadaşlar, adı çay mis gibi kokuyor arkadaşlar. Akşam biz bunu hem soğuk algınlığını olduk diye çocukları içiriverdim. Yaylanın adı çayı çok güzel arkadaşlar, her şey yetişiyor. Odunundan, adı çayından, kekiğinden, kestanesinden, cevizinden, aklınıza gelip gelebilecek her şey yetişiyor arkadaşlar bölgemizde. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Ben size kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum arkadaşlar. Kucak dolusu. Kucak dolusu. Siz de beni abone olma, özendiğinizde köy hayatına abone olma unutma, link atma unutma arkadaşlar. Siz benim kalbimdesiniz. İnşallah ben de sizin kalplerinizde oluveren. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun kardeşler.